Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yay burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için otuz Ağustos'a kadar sizleri neler bekliyor tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. En uygun ben bakıyorum. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan yazın. Dilediğinizi sorabilirsiniz. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Tarot'tan tek soru yüz T L. Buyurun gelin efendim. Bu fırsat kaçmaz. Hemen yazın. Hemen. Evet sevgili yaylarım benim. Ateşlerden yaylarım. Evet sevgili yaylar. Evet efendim, siz de tabii ki Ağustos bitmedi. Siz de gökyüzü olaylarının hala efendim etkisi altındasınız. Öyle görüyorum sizi. Etki altındasınız. Şu günler içerisinde bazı yay burçları bir şeyleri bitirmek isteyebilirler. Bir şeyleri bitirmek, yeni bir sayfa açmak isteyebilirsiniz. Ama aşk hayatıyla alakalı, ama iş hayatıyla alakalı, ama gayrimenkullerle alakalı olabilir, sağlığınızla alakalı olabilir efendim. Bir şeyleri bitireceksiniz, yeni bir sayfa açmak isteyeceksiniz ve bu açtığınız sayfa sizi mutlu edecek, teselli bulacaksınız. Kutlamalarınız var. Evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik efendim. Kutlamalarınız var. Nişanlanmaksa nişanlanmak. Belki de iş başvuruları yaptınız. Size gel başla çalış diyebilirler. Bunun da sevinci olabilir, kutlaması olabilir. Kutlamaların hemen ardından birazcık denge kurmakta zorlanacaksınız. Denge kurmaya çalışacaksınız. Bir şeylerin dengesini kurmaya çalışacaksınız. Fakat yine de şanslı yere gidiyor görüyorum sizi sevgili yaylar. Ama aşk hayatıyla, ama iş hayatıyla alakalı mahkemeleriniz olabilir. Onun sıkıntısı olabilir. Merakı olabilir üstünüzde. Denge kurmaya çalışıyorsunuz. Şanslı yere gideceksiniz inşallah. Hak ettiğimi almak istiyorum diyebilirsiniz.
Sadaka verin. Şu aralar sadaka verin sevgili yaylar. Sadaka verin efendim. Sadaka kartımız da geldi böylelikle. Hem sadaka verin hem de yanı sıra da hak ettiğimi almak istiyorum diyebilirsiniz. Sürprizlere açık olun efendim. Bir elin verdiğini diğer el görmesin diyoruz. Sadakalar verin bolca sevgili yay burçları. Bazılarınız biraz korku, endişe duyabilirler şu dönem içerisinde. Ama gayrimenkullerini kaybetme korkusu duyabilirler. Ama mahkemeliklerde mahkemeyi kaybetme korkusu duyabilirler. Veya partnerini kaybetme korkusu duyabilirler. Veya işini kaybetme korkusu duyabilirler. Böyle bir korku, endişe içindeler bazı yaylar. Kartımız der ki korkuya yer yok, zaten zaferdesin diyor. Güneş gibi parlayabilirsiniz efendim. Çocuk gibi sevinebilirsiniz sevgili yaylar bazı hususlarda. Murada doğru gidebilirsiniz efendim. Mutluluk muradına doğru gidebilirler bazı yay burçları. Tabuları yıkacaksınız, duvarları yıkacaksınız. Geçmiş defterleri kapatacaksınız. Yeni bir sayfa açarak sürprizli bir şekilde bir çatı altı birleşmeleriniz de var. otuz Ağustos civarı, Eylül'ün başları, otuz Ağustos ve Eylül'ün başlarında sürprizli gelişmelere açık olun efendim. Küsseniz barış kararı alabilirsiniz. Bir çatı altı birleşme kararı alabilirsiniz efendim. Ev sahibi olabilirsiniz. Evet efendim, araba sahibi olabilirsiniz. İş sahibi olabilirsiniz. Mahkemeniz varsa mahkemenizi kazanabilirsiniz. Böyle sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. otuz Ağustos'un sonu, Eylül'ün başlarında sevgili efendim yay burçları atağa geçeceksiniz. Bazılarınız biraz öfkelenebilirler. Atağa geçeceksiniz. Ani kararlar verebilirsiniz. Peki kesin olarak barışınız var mı? Şöyle bakıyoruz. Evet efendim, seviyor ve seviliyorsunuz. Yardım elleri de uzanıyor. Biraz bazılarınız sevgi arsızlığı yapabilirler. Fakat yine de her şeye rağmen maceralara atılacaksınız. Manevi destekler göreceksiniz. Barışlarınız da geliyor sevgili yay burçları. Evet efendim. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan yazın sevgili arkadaşlarım. Hemen yazın, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.